Evet arkadaşlar, bugün GTA 5 ile karşınızdayız. Şöyle grafiklerimiz 2K'da. Güzel. Arabamız burada.
FPS göstergesi
FPS göstergemiz var mı?
Ben de bilmiyorum.
Asistanıma soruyorum. Yokmuş. Arabamıza biniyoruz. F tuşuna bastık. Yan koltuğa geçtik ve şöyle çılgınca bir araba sürelim. <laughs> Mükemmel grafiklerle oyunumuzu drift ata ata oynuyoruz. Çarptık oraya, aman Allah'ım. Şehri darmaduman ettik. Buradan sahile gitmek istiyorum. Sahilde hemen haritamıza bakalım. Bu arada kırmızı ışık durmak lazım. Haritamız, sahil nerede? Şuradan sahile doğru bir yol bulacağız ve sahilde yüzmek istiyorum arkadaşlar.
Kla.
Yüzeceğim. Kızlara hava atacağım özellikle. Evet, buradan sola dönmemizi söylüyor harita. Hadi kardeşim ya. İlerlesene ya. <laughs> Sığır mıdır nedir? <laughs> Salak. Evet, uçacağız. Çok hızlandık işte bu. Aman Allah'ım. Oh my god diyen diyene. <laughs> İleriden sola dönüyoruz. Lamborghini geldi. Ay ay ay, çarptık galiba. Buradan arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Şöyle bir sağa dönelim. Çok çılgınca sürerim ben bu arabayı. Arkadan küfür eden edene bize. Nerede? Ay, yolu kaçırdık.
Buradan gel orası eğlence.
Tamponu da dağıttık ha. Evet, eğlence parkı da gözüktü. Evet. Şuraya bir yere park edebiliyor muyuz?
Araba
Kardeşim çekilin ya. Çekilin, çekil. Eyvah, polis geldi. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum.
Last weekend.
Evet.
Popo shit.
Polis geldi. Ben kaçayım. Şuradan denize atlasam ölür müyüm acaba? Ya atlayalım denize. Ya Allah! <laughs> Denizin dibine girdik. Şöyle yukarı çıkacağız.
Araba
Nasıl yukarı çıkıyoruz?
Nasıl yukarı çıkıyoruz?
Niye takıldı bu? Yukarı çıkmıyor.
Yukarı çıkamıyoruz.
Adam intihar mı ediyor yoksa? <laughs> Şuradan mı? Lan öleceksin, yukarı çık. Polisten gizleneyim derken ölecek bu sefer. Ya boğuluyor.
Öldü.
Öldü bile ya. E niye bunu... Evet, yukarı çıkmadı. Polisten o kadar çok korktu ki arkadaşlar, ben ok tuşuna bastım. Yani inanır mısınız, ok tuşuna basmama rağmen yukarı çıkmadı. Ne güzel sahile gitmiştim. Evet, buradan bir araba bakalım. Gel gel gel. Ha. Dört nerede?
Polis var. Polis.
Şu daha gel kızlar, Mini Cooper'lılar gelin gelin. <laughs> Koşacağım arkasından. Gel kız, kaçma. Beni de alın ya, ben otostop yapacağım. O zaman şuradan bir kamyon geçerse beni kesin alır. Recep İvedik gibi bekleyip kamyonu. Kızlar almadı arabasına. Ben de bir kamyon durduracağım ve sahile o şekilde gideceğim. Kamyon geçiyor mu? Bakıyoruz. Kamyon geçmiyor. Dur bakalım. Evet, şöyle yolun ortasında duracağız. Kamyon da geçmedi. Bir minibüs geliyor. Uzaktan gördüm. Bir minibüs geliyor. Minibüs mü kamyon mu ne oldu belli olmayan bir şey. Ha, kamyon. Lan dur. Kamyoncu kesin alır beni içeri. Dur babam dur bak. Ha. Dur ya. Abi sen nerelisin? Adnanlı mısın? Get the hell olur mu ya? Get inside diyeceksin. Ne biçim ya sen? İnsan değil misin? İn bakalım aşağı. Hadi. Hadi kamyoncu. Ha şöyle.
Kamyoncu da pola kapalı.
Ha, kamyonu aldık. Evet, şimdi buradan sahile nasıl gideceğiz? Hangi yoldan? Tekrar bakalım şeye. Sahile gideceğiz.
Hatta bu sefer şey olan gidelim.
Şu yoldan gidelim sahile. Buradan sola dönüyoruz. Dumanlar da çıkıyor kamyonumuzun. Aa,
Gang crime is on the rise. Experts blame lack of movies.
buradan şöyle
Agencies rages in the Capitol.
It's official. Epsilonism is not a cult.
Dümdüz gideceğiz.
Credits roll on another historic Vinewood movie studio.
Işığa takıldık. Işık yeşil yandı.
The ball sack in wild swings again as stocks drop.
Devin Weston, Los Santos's legendary billionaire investing guru, was celebrating along with Don Percival, CEO of a controversial security business yesterday.
Bakalım hadi. Kimseye yol vermem. Enayi miyim ya?
Weston announced his fund
Bir boş ver.
Ya yürüsene kardeşim ya.
had taken an 11% stake in Merryweather. Percival, meanwhile, was happy after defeating a government plan to outlaw the expansion of Merryweather's domestic operations.
Ya ne kadar çok ışık koymuşlar buraya.
Expect high security firms to begin domestic operations as the war on terror continues to rage.
Bunlar hiç makas atmıyor mu?
Gang crime is on the rise, and politicians are blaming lack of media coverage and sensationalism.
Gidelim. Radyoyu kapatalım lütfen.
The recent fall.
Radyo off. Tamam, radyodan da kurtulduk. Ya kardeşim görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Kamyon sürüyorum ben, ağır aracım, duramam. Ya sen niye durmuyorsun? Hayret bir şey ya. Kornası yok mu bunun kornası?
Var.
Kornaya nasıl basacağız? Kornanın K'si çalışmıyor. Kontrol edemiyorum. Nasıl durduracağız bunu? Gitse bir dert, dursa bir dert. Buradan bir dönelim şöyle. Dur kız dur. Atma kendini yolla. Çabuk geç. Aheste aheste. Ben bunu ezerim ya. 10 saat geçemiyorsun ya. Aheste aheste gidiyor. Benzin kaç para sen biliyor musun? Hadi hadi hadi. Yaya geçidindekilere yol verelim. Sağa döndük. Dümdüz gidiyoruz. Kaldırma tabelaları yıka yıka buradan. Evet, otomobil park yerine geldik ama bu araç, bu büyük araç, aa çıplaklar çıktı. <laughs> Ben buradan gideyim ya.
Saygı yap.
Şimdi bakalım kumda bu araba gidiyor mu? Bakacağız.
Adama bir
Hadi kardeşim çekil. Hayret bir şey ya. İçeriden kontrol, bunu beğenmedim ya. Terrible olur mu? Kamyon sürüyoruz. Bu kaç biliyor mu? Evet, kumsala geldik arkadaşlar. Evet, şurada kamyonu çekip bir piknik yapacağız. Şöyle bir <laughs> park edeyim. Şöyle geri geri gidelim. Şöyle toparlayalım. Biraz da öne alayım. Evet, güzel. Oh, hele şükür geldik. Tatilimizi burada geçireceğiz bedava. Kamyonumuzu da çektik kumsala.
Ne yiyorsun? Nereden aldın dondurma mı amca?
Hey, dude. Hey.
Nereden aldın? Cevap da vermiyor. Dost canlısı değil. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Nereye bakıyorsun sen? Dürbünle. Ne var orada? Burası pek tekin bir yer değil gibi ya. Yüzebilir miyiz acaba? İskeleye çıkılıyor mu?
Çıkıyor. Eğlence parkı.
Az önceki eğlence parkı. Şöyle bir sahilde yürüyelim ya. Şuradan biraz ıslanacağız. Evet arkadaşlar 2K grafikle oynuyoruz. Şurada uzakta bir jet ski gördüm. Onu süreceğim.
Başka bir şey var.
Burada bakalım güneşlenen kadın var mı? <laughs> Vallahi güneşlenen kadınlar var ya.
Hi! Do you remember that girl Stacy from the other night? She keeps texting me.
Bayan güneş kremi süreyim mi lazımsa?
Hey, what's up with you?
I know. Hi. She thinks we're all sisters from another mister or
Hi.
Güneş kremi.
something, and we've barely ever hung out.
Hey, you lame, dog.
Güneş kremi süreceğim ya.
Don't make me call the
Ha!
Man,
cops, man.
Pickles, you're such a bitch.
you suck.
Güneş kremi sürecektim.
Lame ass bitch.
Ne sen küfür mü ediyorsun?
That's it, dude. I'm calling the police.
So I'll see you next weekend.
Polisi ne arıyorsun ya?
Okay, take care.
Ben ya yardımcı olmak adına polisi arama.
Yeah, hello, police? I got a bad situation here.
Yok situation kaçmam lazım. Evet, jet ski'ye binip kaçacağız. Halbuki ben insaniyet adına bayanlara güneş kremi sürmeyi teklif ettim. Adam da beni polise şikayet etti. Ben de kaçacağım tabii. Şöyle kaçalım uzaklara. <laughs> Ey maşallah nasıl hızlı gidiyor ha. Vay vay vay. Evet arkadaşlar 2K grafiklerle oynuyoruz. 2K grafiklerle. Polis de geldi. Ben kaçıyorum. Polisin sesi filan duyuluyor. Evet. Dalgalar da büyüdü. Yeterince uzaklaştık mı? Yok. Bir helikopter var. O beni mi arıyor? Helikopter var yukarıda. Bu helikopter niye geldi? Şu helikopter acaba polis helikopteri mi? Evet, şu anda nereye gideyim ben? Nasıl kaçabilirim?
Dümdüz
Burada ne köpürdü ha? Burada bir takım evler var. Oraya doğru gidelim.
Polisi kaybettim.
Evet, bence polis bizi kaybetti. Bu kaçırdığımız jet ski'yi de ikinci el pazarında <laughs> satacağız. Tamam, şurada park edelim. Bir tane adam var. Ne o? Memeleri sarkmış onun ya. Ne biçim çizmişler. <laughs> Sarkık memeli. Evet, şuraya park edelim ya da ben bunu kuma çıkartabiliyor muyum? Evet, az önceki plajdaki insanlar hiç de dost canlısı değillerdi. Güneş kremi sürmek istediğimizi söyledik. Polise haber verdiler. Ben şuradaki kızlara şimdi sorayım. Arkadaşlık teklif edeceğim. Arkadaş olalım mı diyeceğim. Soruyorum.
I ain't even
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
Bunlar da gitti. Ya bunlar hiç dost canlısı değiller ya. Ateş yakmışlar. Yani ben niye yani benimle kimse konuşmuyor anlamadım. Ben plaja niye geldim? Ahbap gel.
Oh, you got hands, huh, dog?
Ha, itekledi beni.
Slow in the motherfucking head.
Arkadaş olmak istemedi. Eyvah, yandım. Ha, vuruyor. Vurma abi. Dur vurma ya. Kaçalım dur. Ne yapalım silahla? Hayır hayır, öldürmek istemiyorum. Hayır yapma.
Yeah, come the fuck on.
Eyvah, katil olduk. Katil olduk. Kaçalım. Kaçalım. Jet ski'ye bineceğiz. Tekrardan çalışıyor. Şuradan geldiğimiz sahile uzakta bir yelkenli gemi var. Oraya doğru gidersek Meksika sınırını geçebiliriz. Evet. Ya şu hangi oligarkın ya? Şu yelkenliği çok beğendim ya. Vallahi sahibi yoksa bunu süreceğim. Evet, yelkenliğe geldik. Şuradan şöyle inelim. Bir dakika, biraz yanaş. Çok geriye gittik. Atladık suya. Bakalım çıkabilecek miyiz? Evet, şimdi bunu kullanacağız. Bunu bile kullanıyoruz ya. Mükemmel bir şey. Nasıl gidiyor ha? Müthiş bir şey. Martılar havada. Milyon dolarlık tekne altında. GTA müthiş bir oyun ya arkadaşlar. Gerçek hayatta yapamayacağınız şeyleri yapabiliyorsunuz.
Evet. Ama biraz ağır gidiyor bu ya. Çok ağır aksak gidiyor. Jet ski gibi değil. Yani havada uçan martılar bile benden daha hızlı. Ne yapalım? Şöyle kıyıya doğru gidelim o zaman. Kıyıya doğru ben dümeni kıracağım. Kıyıya doğru. Kıyıya çıkacağız. 2K çözünürlükte oynuyoruz bunu. Tabii YouTube kaliteyi biraz kısıyor. YouTube'a yükleyince pek güzel görünmüyor. Çok yavaş gidiyor ya. Ben sıkıldım, yüzsem daha iyi olur. Atlayacağım yani. Delirtti bu da yani insanı. Bak tekneyi geçeceğim. Daha hızlı gidebilirim senden. Seni geçebilirim. Ben geçebilirim. Tekne burada. Buradayım. Ve tekneyi geçtim. Kıyıya doğru çok az bir yer kaldı gibi gözüküyor. Bayağı mesafe var gene. Bayağı uzaklaştık kıyıdan. Dibe daldık. Dibe daldık. Az önce çıkamamıştı geri. Şimdi çıkıyor. Derin bir nefes aldı. Bayağı mesafe var ya. Yüz yüz bitmiyor. Adamın elbiseler de ıslandı. Hadi. Motor taksa daha hızlı gider. Hadi hadi. Çok yoruldu. Biraz dinlendirdik. Kırmızı yeşile döndü. Tekrardan yüzdürüyoruz bunu. Az önce çok yoruldu karakterimiz. Dinleniyor. Ne yüzdü ama. Franklin baya baya az kaldı. Sahile çok az kaldı. Gene çok yoruldu. Franklin'e bugün çok yorduk biz.
Mısırcı yok mu ya? Canım mısır çekti. Ne biçim plaj burası? Mısırcısı nasıl olmaz ya? Mısırcı istiyorum. Bir mısırcı. Bunlara soralım.
I'm really trying to get in touch with my inner pelican.
Aa, kanıyor. Franklin'den kan çıkıyor. Mısır var mı burada mısırcı?
Keep on going, dog. You hear me?
Whatever.
Yo.
Evet arkadaşlar, mısırcı bulamadık. Videoyu burada bırakıyorum. Like atmayı unutmayın. Kapatalım.